Gençler, kazanım doksan dokuz beşinci soru. Şimdi bu sorumuzda şöyle yapalım. Ee, şuradan yüksekliğimizi inelim. Bu yükseklik aynı zamanda C E uzunluğuna da eşit olacak. Peki ne olur? Burası dört kök üç. Burası da sekiz olur. Yani şu kenarımız sekiz. Bu kenarımız da sekiz. Şu yüksekliklere H bir ve H iki dersek ee, bizim alanımız, bu üçgenlerin alanları sekiz çarpı H bir bölü iki artı sekiz çarpı H iki bölü iki olur. Buradan dört parantezinde H bir artı H iki olacaktır. Bu da e, H bir ile H ikinin toplamı dört kök üç olduğuna göre dört çarpı dört kök üç bulunur ki bu da eşittir on altı kök üçtür. Evet, son sorumuz. Şimdi burada e, D'yi B'ye birleştirdiğimizde e, ne olacaktır? Şu üçgenimizin şu üçgenimizin alanı ne olur? Tabanımız altı, tabanımız altı, o tabana ait yüksekliğimiz dört. O halde alanımız ne olur? altı çarpı dört bölü iki, yani on iki olur. Şu alanımız on iki. Ve bu alanımız da tabanları aynı olduğu için on iki olur. Burası da yirmi dört olacaktır. O halde toplam alanımız A B C'de kırk sekiz bulunur. Hoşça kalın.